Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ses bilgisi konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Her denemede, her sınavda yine en az bir sorusu olan konu arkadaşlar. Ses bilgisi veya diğer ismiyle ses olayları arkadaşlar. Başlayalım bakalım neler varmış. Şimdi ses bilgisinde bunlar çok çıkmaz ama yine de anlatalım arkadaşlar. Büyük ünlü uyumunu yer yer görebiliyoruz çünkü. Büyük ünlü uyumu, küçük ünlü uyumu veya biz büyük ünlü uyumunu kalın ince uyumu diye de biliriz arkadaşlar. Bizim özellikle ünlü harflerle ilgili kısımları işleyeceğiz arkadaşlar. Sonra ünsüz harfler kısmına geçeceğiz. Biz A, I, O, U seslerine kalın ünlüler, E, I, Ö, Ü seslerine de ince ünlüler diyoruz. Bir kelime sadece kalın ya da sadece ince ünlülerden oluşursa büyük ünlü uyumuna uyar. Ama kalın ünlü ve ince ünlü birlikte kullanılırsa o zaman büyük ünlü uyumuna uymaz diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla biz ararken büyük ünlü uyumunu bakıyoruz. A ile başlamış, örnek veriyorum. I, O, U olabilir. A ile başlamış, E ile devam etmişse demek ki burada büyük ünlü uyumu aykırıdır. Büyük ünlü uyumuna aykırılık vardır, uymamıştır diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman şöyle örneklerde de yine kalem yürüyor. Bakın arkadaşlar ince, ince, kalın uymaz gençler. Kalın, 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 ince, ince uyar. Dolayısıyla biz büyük ünlü uyumunda kalın ve incelik uyumunu arıyoruz. Burada şu notlara dikkat edeceksiniz. Alıntı ve birleşik kelimelerde ünlü uyumu aranmaz gençler. Ahenk kelimesinde tutup biz büyük ünlü uyumu vardır yoktur demiyoruz. Direkt aranmaz diyoruz bakın. Örnek veriyorum. Soruda dedi ki büyük ünlü uyumuna uymayan kaç sözcük vardır? Hanımeliği sayarsan yanlış yaparsın. Bunda aramıyorsun bakın. Uyar ya da uymaz demiyorsunuz. Aranmaz diyorsunuz. Bunları bu şekilde dikkat edin, not alın gençler. Yine bazı eklerimiz vardır ki bunlar bazı durumlarda bizim büyük ünlü uyumumuzu bozar. Örnek veriyorum. Bakın burada A kalın, A kalın ama bu ek gelirken ince bir ünlüyle geldiği için bu durumu, uygunluğu bozmuş oldu. Veya ince, ince, bakın bir anda kalın geldi. O zaman şuradaki ek buradaki uygunluğu bozmuş oldu diyoruz. Küçük ünlü uyumunda da A, E, I, I seslerinden sonra yine bunlar gelecek. O, Ö, U, Ü seslerinden sonra da A, E, U, Ü sesi gelecek arkadaşlar. Bunu şöyle de not alabilirsiniz veya bizim 8 tane ünlümüzü yan yana yazabilirsiniz. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Şöyle ortadan çektiğimizde çizgimizi bu dörtlüden sonra yine bu dörtlü gelecek arkadaşlar. Bu tarafta kalan dörtlü de O ve Ö sesi Türkçemizin sadece ilk hecesinde olacağı için onları çıkartıyoruz diğer hecelerde. O, Ö, U, Ü'den sonra A, E, U, Ü getirdim. Bakın dörde böldüm. Oradaki dörtlüyü aynen geliyor ama buradaki dörtlüde O ve Ö'yü çıkartıp A, E'yi ekleyeceksiniz. Dar, yuvarlak vesaire kısmına girmiyorum gençler. Şimdi burada da şuna dikkat etmeniz lazım. Biz hep bir önceki heceye bakıyoruz. Mesela U'dan sonra U gelir mi? Bakıyorum U'dan sonra bu kurala göre U gelebilirmiş. U'dan sonra A gelebilir mi? Bakıyorum U'dan sonra A evet gelebilir. Sonra A'dan sonra I gelebilir mi? Bakıyorum bak üste çıktım. A'dan sonra I gelebilir. Her zaman bir önceki heceye bakılır. Yani U'ya bakarak hepsini yapmıyorum. Hepsini önündeki heceye bakarak yapıyorum gençler. Dikkat edin lütfen. Yine bakın Ü sesinden sonra E gelir mi? Gelir. Sonra E'den sonra İ gelir mi? Bakın Ü'den sonra İ demiyorum. Buradaki heceye göre demiyorum. Önündeki heceden alıyorum. Dikkat edin gençler. Türkçe'de O, Ö sesleri sadece ilk hecede olduğu için yor eki bizim küçük ünlü uyumumuzu daima bozar arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Hemen hızlı bir şekilde bildiğiniz konular olduğu için hızlı bir şekilde söyleyeceğim ama birkaç önemli kökten bahsedeceğim, durumdan bahsedeceğim, soru şekillerinden bahsedeceğim arkadaşlarım. Şimdi fikir, fikri, burun, burnu. Bunları zaten biliyorsunuz. Olay ne? Bunlar çekim eki alırken düşmüş. Sızı, çevir, yalın, kuru. Bakın bunlarda da düşme var. Sızı, bunları görmek zordur gençler. Bunlara dikkat edin bakın. Sızla diye verdiği zaman çoğu öğrenci sızıyı göremez. Çevrenin kökünün çevirmek olduğunu bilmez. Yalnızın yalından geldiğini bilmez. Dikkat edin arkadaşlarım. Şimdi bunlar da düştü ama bunlar yapım eki alırken, türetilirken düştü. Soru diyor ki aşağıdakilerin hangisinde türetilirken ses kaybına uğramış bir sözcük vardır? Türetilirken demek yapım eki alırken demektir bakın. Şu fikir ve burunu alırsanız elenirsiniz.
Çünkü bunlar çekim eki aldı. Türetilirken değil o zaman. Türetilirken dediği zaman yapım eki alan arkadaşlar ve bu yapım ekini alırken ses düşmesine neden olan ifade demektir. Bu soru köküne dikkat edin. Sabır et, sabret. Bak bu da birleşim, birleşik sözcük oluştururken yani hepsi ünlü düşmesi ama soru olayı değiştiriyor. Çekim eki alırken düşme derse bu ikisi. Yapım eki derse, türetilirken derse şunlar. Birleşim derse alttakiler. Dolayısıyla dikkat edin gençler. Daralma A, E sesinin yor ve Y ekleriyle I, I, U, Ü'ye dönüşmesidir arkadaşlar. Bekle, yor diyemediğim için burada bakın düşmede tamamen kaybolur. Daralmada şekil değiştirir. Kaybolmaz ses arkadaşlar. Yine bizim burada zor görülen kısımlardan şu ikisidir. Diye kelimesi demekten, yiyecek kelimesi bakın arkadaşlar yemekten gelir. Bunlar da birer daralma örneğidir diyoruz. Türeme dediği zaman cık cık ekiyle yapılır. Bir cik demeyiz, bir icik. İkisinde de olmayan yeni bir ses türedi bakın. Ünlü değişimi sadece iki tane örneği var. Ben, sen kelimeleri. Bunlar bana ve sana olur. Buna ünlü değişimi. Sadece iki örneği var. Ona göre not alın. Ünlü aşınımı gelmez gelmez ama soru bankalarında veya denemelerde geldiği zaman epey rakip eler arkadaşlar. Ünlü aşınımı eskiden söylenmiş ama günümüze gelirken artık yavaş yavaş ünlülerden biri aşınmış, kaybolmuş. İşte biz buna arkadaşlar ünlü aşınımı diyoruz. Buna bazı kaynaklarda ünlü düşmesi de diyecekler arkadaşlar. Ama ünlü aşınımı dediğinde olay şudur bakın. Cuma ertesi söylene gele artık cumartesi olmuştur. Sütlü aş sütlaç olmuştur arkadaşlar. Ne asıl nasıl olmuştur arkadaşlar? İşte bu harflerden biri aşınmış ve yok olmuştur gençler. Ünsüzlerle ilgili ses olaylarına geçiyorum. En fazla karşıma çıkandan başlıyorum hemen. Ünsüz sertleşmesi, benzeşmesi, ünsüz yumuşaması veya değişimi. Ünsüz değişimi demek, ünsüz yumuşaması demektir. Lütfen buna dikkat edin. Fıstıkçı Şahap arkadaşlar biliyorsunuz yılların Fıstıkçı Şahab'ını. Fıstıkçı Şahap Türkçenin sert ünsüzleridir. Bu sertlerden sonra yumuşak ünsüzler gelirse onları kabul etmiyor. Ben onları diyor kendim gibi sert seslere benzetirim ve bunları bunlara dönüştürüyor arkadaşlar. Kendine de benzetiyor. O yüzden benzeşme diyoruz. Dolap, Dedikten sonra dolaptan değil de bu yumuşak, bu sert olmaz diyor. Ben de bunu sert, kendim gibi sert bir sese çeviriyorum. T yapıyorum. Dolaptan oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu G ile yapılanları görmek zordur. Şunlara lütfen dikkat edin bakın. Tamam mı? Askı. Aslında askıdan gelir bakın arkadaşlar. İlişki yine aynı ilişkiden gelir. Bu tarz ifadelere dikkat edin. Baskı, baskı gibi durumlara da dikkat edin. Sayılarda da bu kurala uyarız. 1975 Ş ile bitti. Bunlardan biriyle bittiyse o zaman yumuşak sesleri serte çevirmesi gerekiyor. 75D yazım yanlışıdır. 75T doğrudur diyeceksiniz. Yumuşama buradaki seslerin, sert seslerin ünlü harf alınca P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K, D, G veya yumuşak G'ye arkadaşlar dönüşür diyoruz. Dolapı değil de dolabı gibi. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın şunlar biraz daha zordur. Adım kelimesi atmaktan gelir arkadaşlarım. O yüzden burada biraz daha zorlanabilirsiniz. Çoğu kelimesi çoktur. Yine mesela ağırmak kelimesi vardır. Saçları ağarmış. Bunun kökü ak, beyaz demektir. Ağarmak derken de bu K yumuşak G'ye dönüşmüştür. Bunlar kaliteli sorulardır. Dikkat edin yine şuradaki ifademi. Şimdi özel isimlerde bu kurala uyulmaz gençler. Bir de bazı kelimeler bu kurala aykırıdır. Şimdi Zonguldak'ın diye okuruz ama yazarken Zonguldak'ın diye yazarız. Bu bir. İkincisi bakın topu demiyorum. Topu diyorum. O zaman yumuşama kuralına aykırıdır dediği zaman işte bunları soruyor arkadaşlar. Bunlar şu an normalde P, B'ye dönüşecekti. Dönüşmedi. Dolayısıyla size aşağıdakilerin hangisinde ünsüz yumuşamasına aykırı derse işte bunları soruyor gençler diye notunuzu da alın. Hukukun sorusu MSÜ çıkmış sorusuydu. Bunu da not almanızda fayda var. Hukukun değil bakın arkadaşlar. Yazım yanlış olur. Hukukun doğrudur. Bu da yine dikkat edilmesi gereken bir özellik. Ünsüz düşmesi genelde K sesi düşer, bazen T sesi düşer gençler. Hemen hızlı bir şekilde bakıyorum. Minicik bakın minikten, ufacık ufaktan gelir, dikkat edin. Şurada şunları bulmak daha zor olacak sizin için. Alçalmak kelimesi alçaktan gelir arkadaşlar. Yükseldi diyoruz. Yüksek köktür. K düşmüş, L gelmiş diyeceksiniz gençler. Ast teğmen, üst teğmen. Burada da T düşer, dikkat edin. Ünsüz türemesi ikizleşme derse işte bunu soruyor. Niye ikizleşme? Aynı ses türer hep. Bakın aynı ses türüyor. Burada zan Et diyorum bakın. Ne burada ne de burada ikinci bir ne yok. Olmayan bir ses ortaya çıkıyor. Ekte de veya gelen iki kelimede yoksa türeme olur. Bunu niye vurguladım? Şunun için. Adam sessizi veriyor. Sessiz. Şimdi burada ses kök, sizde yapım eki. Burada olmayan bir ses mi türemiş? Hayır. Ama öğrenciler yine de hemen 2T'yi gördü. O ünsüz türemesi. 2S gördüm. Ünsüz türemesi. Elendiniz arkadaşlar. Dolayısıyla öyle bir şey bulmanız lazım. Bakın kapatmak. Kapat dili geçmiş zaman bu. Dolayısıyla bunları da olmayan bakın sır, I eki geliyor. Onun sırrı diyeceğiz ya, iyelik eki. Bakın bunda da R yok, bunda da R yok. Olmayan bir ses ortaya çıktı arkadaşlar. Dikkat edin. Kaynaştırma, koruyucu ünsüz yaşasın dediğimiz. Türkçe'de iki ünlü yan yana gelemez. Araya kaynaştırma harfleri girer. Burada da Ş eki 6 mesela. R eki üleştirme sayılara getirilir. 6 şar, iki ünlü yan yana gelemez. Burada da düşmelerde dikkat edin. Sanki iki ünlünün arasına gelmemiş gibi görünür ama sesi ile bakın aslında yine düşmüş i var burada. O yüzden kaynaştırma harfi gelmiştir yine buraya da gençler. NB çatışması, biz dudak ünsüzlerimiz var bizim. P gibi, M gibi arkadaşlar. Dolayısıyla B bunlar bizim dudak ünsüzü olduğu için N sesi damak ünsüzü. O kolaylaştırmayı yapmak için çember, biri dudak veya pembe, biri dudak, biri damak arkadaşlar. Diyor ki ikisini de dudak yaparsam okuma daha kolay olur. Pembe oldu. İşte bu buna dönüşecek. Dönüşmezse yazım yanlışı olur bu arada gençler. Pembe yazarsa yazım yanlışı olur. O yüzden bunlar, bu ses olayları aynı zamanda uyulmadığı zaman yazım yanlışına neden olur. Ulama ünsüz ile biten bir kelimeden sonra ünlü ile başlayan ek getirilerek yapılır. Araya herhangi bir noktalama girmemeli. Siz bunları Cüneyt Arkın diye, Sezen Aksu diye kodladınız zaten. Dolayısıyla geçiyorum ulamaları da. Hemen son model bir soru ile yolumuza devam edelim gençler. Bakalım neler varmış veya hangisi yoktur diyor. Tüm hayvanların vücut ne oldu? T, D'ye dönüştü. O zaman bu bir yumuşamadır gençler. Ve dokuların birleşmesiyle meydana gelen organlardan oluşur. Dokular, vücut yine aynı şekilde kısımlarını organlarını oluştururken oluştur demedi de oluştur dedi. Sertleşti. Bakın D, T'ye dönüşmüş oldu. Küçük Cük değil de bakın o zaman burada da ünsüz düşmesi oldu K sesi. Kıvır arkadaşlar ünlü düşmesi oldu. Cevabım Edirne. Son model bir soru yine. Dediğim gibi her sene sorusu var burada arkadaşlar. Dikkat etmenizde fayda var. 2018 sorusuna bakıyorum hemen. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur? Ünlü düşmesi, hece düşmesi. Bakıyorum hemen. Bakın çok kaliteli arkadaşlar. Benzetirim kelimesi benizden gelir. Buna çoğu öğrenci düşmüştür 2018'de. Dikkat edin. Benzemek benizden gelir gençler. Bunu not alın. Oyun, bunu görüyorsunuz. Bunda sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ayırmaktan ayrıntı, bunda da yaşamıyorsunuz. Çevre, çevirmekten etrafını çevirdik. Çevre arkadaşlar, bunda da düşme var. İşitmek, burada herhangi bir düşme yoktur. Bu gayet kolay bir soru olmuş bakın. Dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.